Çekilen fotoğraflarda konum gösterilme nasıl yapılır? Yani bir fotoğraf çektiğinizde nerede çektiyseniz, hangi konumda çektiyseniz oranın adresini fotoğrafınıza etiketliyor. Bu işlemi nasıl yapabiliriz? Özellikle konumunuz açık olacak. Konumumuzu açıyoruz. Kameraya girdiğimizde sağ alt köşeden yine sağ üst köşeden seçeneklere tıklıyoruz, ayarlara. Buradan konum etiketi diyor. Fotoğraflar ve videoları konum bilgileriyle etiketle diyor. Bunu açıyoruz. Kapalıysa bunu açıyoruz. Bunu açtığımızda çektiğimiz bütün fotoğraflarda konum gözükecektir. Yani bu da size bir anı olarak kalır. Nerede fotoğraf çektiyseniz siz belki çekindiğiniz yeri unutmuş olabilirsiniz ama bu konum etiketini açtığınızda nerede çektiğinizi, nerede çekindiğinizi resmi size kaydetmektedir ve göstermektedir.